Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeyim dedim. İnekleri dışarı çıkarttık. Yayılıma. Tabi fazla yayılmıyorlar öyle şey. Bunlar su düve zaten yüklü. Su tam belli değil. Su da yüklü. Su, a, a, onun sütü biraz az. Onun için diğerlerde de ot bayağı vardı. Yani şimdi danalar da şey, boşuna şey etmeyek dedik. Yonca monca alana kadar, şeydene kadar biraz güdek dedik. Yağmurlar da bu sene iyice yağdığı için biraz hayvanlar yayılsın dedik, ayakları şeysin dedik. O ise de boynuzsuz ineğimle yeni aldığım inek var yüklü. O da akşam sabahlık o dana yapacak. Ondan çıkartmadım. İnekler halinden memnun, ancak koşarak geziyor. Yeşillik bizim haydut. Burası da Osmanlı'dan bin dokuz yüz seksen seksenli yıllarda, yok bin dokuz yüz demişim, bin sekiz yüz seksenli yıllarda tadilat görmüş bir cami. Yani tam şey belli değil. Yapım yılı. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Yeni izleyenlere için söylüyorum. <laughs> Kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorum yazın, destekleyin.
Bir bin aboneye ulaşamadık. Aşağıda başka birisinin inekler var da kim bilmiyorum. Bizim köylü Halit abinin olabilir. Bizim Haydut Ağa da. Şu kavakların arkasında tam gözükmüyor. Ha, gördüğünüz beyaz ada. Gitmi daha şu tepede. Şimdi bu bunlar davar köpeğiydi. Koyundu, keçiydi bakıyordu. Şimdi ineğe alıştırıyor. İneklerin peşine gitsinler diye. Ha, İlknur yine koş şeydi. Ama yeni danalarımız da güzel olur. Ne yapalım? O yeni dana yapınca onun da videosunu çekeceğim. Yani kanalımı izlemeye devam edin. Bu videom da böyle olsun. Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet.